Selamlar benim minnoş yavrularım. Kaldığımız yerden tüm hızımıza devam ediyoruz. Geçen dersimizde hatırlarsan tepkime denklemlerinin denkleştirmesini anlatmıştık. Şimdi ise kimyasal hesaplamalara başlayacağız. Aslında çok fazla soru çeşidimiz var. Burada biraz örnekleri kısıtlı tuttum. Molde soru yayınladık biliyorsun ki. Umuyorum ki izlemişsindir soru çözümlerini. O tarz bir soru çözümü yayınlamayı düşünüyorum. İki part bir sıkıntı olmazsa. Orada zaten fazlaca soru çözeceğiz. O yüzden dersi çok fazla böyle yormak, uzatmak istemiyorum. Beni biliyorsun artık, tanıdığını düşünüyorum az çok. O yüzden de burada birkaç örnek, birkaç soru tarzıyla yola çıkacağız. Sonrasında ise zaten soru çözümü sana gelecek aşkom. O zaman hazırsan kimyasal hesaplamalara geçeceğiz. Yani stokiyometrik hesaplamalarda diyebiliriz diğer ismiyle. Şimdi öncelikle ilk örneğimize haydi gel bakalım. Şimdi arkadaşlar biz denklemdeki katsayılarını dikkate alarak aslında yola çıkıyoruz. Mesela burada elimizde kaç gram madde kullanılmış? Bunun katsayısı bu kadarsa diğerinin katsayısına göre de şu kadar mole gideriz. Oradan da kütlesine gideriz. Zaten mol ve kütle karşılığını öğrendik. Atıyorum 1 molümüz 100 gramsa 2 molümüzün 200 gram olduğunu zaten engin kimya bilgimizle, daha doğrusu matematiksel zekamızla anladığımızı düşünüyorum. Şimdi burada mesela ben demir 3 oksit bileşiğini vermiş. Yani Fe2O3. Tam adlandırmaları da bilmiyorsunuz zaten. Daha sonrasında öğrenecek bunlar. Şimdi bebiş elimizdeki yapıda mesela 2 tane demir var burada. O zaman 2 çarpı 56 gram dedim. Artı 3 tane neyimiz var? Oksijenimiz var. Yani 3 çarpı 16 gram tekabül edecek. O zaman buradan 112 geldi. Buradan 48 geldi. Topla gel bu adam 160 grama tekabül etti. Mesela kütle olarak önce hesaplayalım. Sonrasını zaten konuşuruz. Karbon monoksitimiz var bebiş. Karbonumuz 12 gram. Doğru mudur? Oksijenimiz 16 gram. Topla gel 28 yapacağım ama lütfen dikkat edelim. Bunun katsayısı 1 iken bunun katsayısı 3'tür arkadaşlar. Yani ben burada evet 160 gram kullandım. Çünkü 1 çarpı 160 yaptım. Ancak bizim elimizde 3 tane, yani 3 mol daha doğrusu 28 grama tekabül ediyor. 3 çarpı 28 gram kullanacağız. Zaten kimyasal denklemlerde artık ben şunu öğrendim. Girenlerin kütlesi her zaman ürünlerin kütlesine eşit olmak zorunda. Bunu çok iyi biliyorum. Bunda sıkıntımız yok bebişim. Daha sonrasında ürünlerime geldim minnoş. 2 mol demirimiz var. Bak katsayı öncelikle demirin eması parantezden 56. O zaman geliyorum 56'yı kaçla çarpmam lazım minnoş? 2 ile çarpmam lazım. Bunun katsayısı kaç minnoşum? 3. Hemen geliyorum. Karbondioksit toplayalım. Karbonun kütlesini 12 vermiş buradan. Oksijenden 2 tane var. 2 çarpı o zaman ne yapacağız? 16 ile çarpacağız. 32, 12 daha toplamda 44 gramlık bir kütleye tekabül ediyor. Ama dikkat, böyle bırakamıyorum. Çünkü bu adam bizim için nedir? 3 mol olduğu için 3 ile 44'ü çarpmam gerekiyor diye düşündüm. Mesela buradan 160 geldi. 3 kere 28, 90, 84 mi yapıyor? 84 gram yaptı. Ürünlere gittim. 2 çarpı 56'dan 112 gram.
3 çarpı 44 yapacağız. 132 mi oluyor? Umuyorum <laughs> yanlış hesaplamadım. Bazen cortlayabiliyor beyin. 160'da 84'ü topladım. 220 değil. Dur, 220 cortlarız. 244 gram doğru mudur? Bununla bunu topladım. Sonra geldim 2, 4, 4. Mükemmeliz. Her zaman çok mükemmeliz biliyorsun ki. Biliyorsun ki bunları aslında işlediniz aşkım. Tekrar niteliğinde çekiyoruz. Böyle çerez niyetine bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu arada birinci temayı bitireceğiz. Yazılarınız ikinci temanın bir kısmını işleyip bırakıyor. Pardon, 10. sınıflar şu an 9'a kaydı beynim. Bazen beynimiz yanabiliyor. 10. sınıflarda birinci temayı arkadaşlar bitirmeye yakın bırakacağız. İşte gazların difüzyonuna kadar anlatacağız. Bir an dedim ne oluyor? Evet, onlar da böyle değildi. Bazen devrelerimiz yanabiliyor aşkım. O yüzden mazur görelim. Şimdi burada biz birinci temanın arkadaşlar yaklaşık sonuna yaklaşacağız. İkinci dönemin başında da birinci temayı bitirmeye böyle yaklaşık oluyoruz artık. Ama birinci temanın çoğunu işlemiş oluyoruz. Yani o yüzden de gene anlatacağımız şey var. Bunları anlatacağım. Sonrasında gazlara geçeceğim. Gazlar çok tatlış bir konu bu arada. Bombastik sorular da hazırladık. Gaz yasaları falan var. Zaten işleyenler görmüşlerdir. Onunla alakalı da sorular çözeceğiz. Yine benim fikrim şu. Kimyasal hesaplamadan bir iki part soru çözümü, gazlardan bir iki part soru çözümü düşünüyorum. 2 2 4 part soru çözümü artı yazılıya hazırlık videosu ekleyeceğiz. Allah'tan bir şey olmazsa Aralık sonu gibi. Zaten Aralık'ın da bu arada ortasında falanız. Yayınlanma vaktine göre değişecek tabii ki süreç. O yüzden de çok heyecanlıyız. Umuyorum ki verimli oluyordur. Umuyorum ki size iyi geliyordur. Kalp koyarsanız yine çok mutlu olurum tabii ki. Bazen yorumlarda geliyor. Mutlu da oluyoruz minnoşlarım. Şimdi burada dikkat edeceğimiz konu, tekrar olaya döndüm. Konuşmalarımızı <laughs> bitirdim. Şimdi katsayılar çok önemli dedim. Bu hesaplamalara giderek aslında elde ettim. Katsayılarıma göre bakıyorum. Mesela şöyle düşünün. Ben diyorum ki girenler azalır, ürünler oluşur mantığında ilerliyorum her zaman. Bakın, ürünler artmaz arkadaşlar. Artmak kelimesi fazla gelmek anlamına gelir. Buna dikkat edelim. 1 mol bileşiğim kullanılmış, 3 mol bileşiğim kullanılmış. Bunlar azaldı çünkü kullanıldığı için azalıyor. 3 molde neyim oluştu? Karbondioksitim oluşmuş. 2 molde demirim oluşmuş. Bak o yüzden katsayıları kale alarak bunlara hareket ediyoruz. Yani benim dikkat edeceğim nokta bu. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Burayı temizleyeceğim izninizle. Şimdi artık hani olayı kütle dışında başka şeylerle de anlatmam gerekiyor. Eğer aldıysanız bu arada yine PDF'leri isterseniz aşkolarım yükleyebiliriz. Onları zaten söyledim. Zaten artık tanıyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi bebişim burada şöyle bir şey düşüneceğim. Atıyorum adam dedi ki ben diyor 2 mol bundan kullanıyorum dedi. Demir 3 oksitten. Sen de dedin ki matematiksel zekan. Aa hocam dedi bunun katsayısı 1. 1'e 2 mol kullanıyorsak 3'e kaç mol kullanırız? 6 mol kullanırız dedik. Doğru mudur bu cepte?
2'ye kaç mol kullanacağız o zaman? 4 mol mu olur? Yani çünkü mol başına şurada zaten 2 mol tekabül ettiğini zaten gördüm aşkım. Daha sonrasında 3'e kaç mol olmalı o zaman yine? 6 mol olmalı diyoruz. Zaten ben artık şunu bilmem lazım. Girenleri kullanacağım için azalacak. Ürünler ise başlangıca göre artar. Yani bu adamlar oluşur kelimesi kullandım. Bunlar ne yaptı minnoşum? Azalır. Mesela bir grafik çizmek istersek atıyorum. Girenler azalacağı için konuşuyorum. Mesela ben girenleri azalttım, tamam mıyız? Mesela çok önemli değil şöyle. Ya da ikisini de bitirebiliriz. Çok önemli değil. Mesela girenlerde ne var? Fe2O3 var atıyorum. İşte karbon monoksit var. Ürünlerde de atıyorum şey var. Demir ve karbondioksit var. Mesela geldim. Ürünler oluşacağı için şuna mesela demir yazdım. İşte bunu da karbon monoksit yazdım. Sen zaten buradan konudan bağımsız molleri lütfen kafama göre takıldım ben, ona dikkat etmeyelim. Mol sayısı işte zaman şeklinde konuştum. Sen zaten şunun çıkarabilirsin engin kimya <laughs> bilginle direktman. Şurayı karbondioksit diye düzeltelim. Şurada diyeceksin ki aa hocam bu adam ve bu adam azalmış. O zaman bu tepkimede girenlerdedir mantığında ilerleyeceğiz. Geldim bunu da yazdım. Sonra ürünlerde kimimiz var minnoşum? Demirimiz artı karbondioksit gazımız var. Tabii tepkime denk değil. Zaten artık öğrendiğimizi düşünüyorum. Maho yöntemimizle. Önce metal, sonra metal, sonra hidrojen ve sonra oksijenle ben bunu denkleştirebilirim. Hiçbir etki altında kalmasaydım, kendim denklemi yazıyor ve kendim ilerliyor olsaydım da benim gözüme kim çarptı minnoşum? Mesela burada iki tane demir çarptı. İki tane demir girdiyse iki tane demir çıkmalıdır dedim. Sonra geliyorum mesela karbon 1, tamam sıkıntı yok. Burada oksijen 2 tane, burada 3 var, burada 1 var değil mi? Sanki biraz arttı gibi, farklı bir yapıya gidelim dedim. O zaman elimizdeki yapıda ne yapalım? Fe2O3 dedik. Karbonun önüne mesela kaç koyalım? Mesela bak deniyorum tamam. 3 oksijen ya, buranın 3 olamaz. Yani orada cortlarız mantık olarak. Mesela buraya 3 koysam 3 kere 2'den 6 tane oksijenimiz geldi. Karbonumuzun sayısı zaten değiştiği için önce karbona gitmem daha mantıklı olur dedim. 3 karbon çıktıysam 3 karbon girdim. Şimdi bu mantıkta da hemen kalite kontrol yapmak istiyorum. 3 tane oksijen buradan. 3 kere 1'den 3 oksijen de buradan geldi. 6 oksijen girdiyse 6 oksijen çıkmalıdır dedim. 3 kere 2'den zaten 6 oksijeni de bulmuştum. Yani orada oksijen eşitlemeye çalışırken karbonu bozdum. Karbonu bozduğum için sol tarafa geçtim. Oradan da direktman denklem denkliğine geçiş yapmış olduk. Şimdi burada biz ne sorabilir muhabbeti yapıyoruz. MA'sı yani kütleye ulaşabilirim. Katsayılardan ötürü onların molüne ulaşabilirim. Harcanan ve oluşan katsayılar arkadaşlar zaten tepkimede belirtiliyor. Oran orantı yaparak geçiş yapabilirim. Bunlar bizim için önemli kriterler bebişlerim. Var mı sıkıntı? Umuyorum ki yoktur. O zaman haydi hazırsan gel devam edelim. Şimdi minnoşlar, bizim artık burada benim bu adamı soruya döktüğüm kısma geldi. Bu arada çok da güzel sorularımız var. Onlara da <laughs> değineceğiz birazdan. Şimdi elimizde yine bileşik var. Bileşik fark ettiysen aynı bileşik. Bu sefer Ben ne yapıyorum? Bir sayı vermişim ve sayıya göre orantılayacağım. Yani biraz önce kafama göre vermiştim. Şimdi soruya göre ilerliyorum. Şimdi diyor ki 3 mol demir 3 oksit harcanırsa kaç mol karbon monoksit ve demir oluşur şeklinde sormuş. Hiç kendimi zorlamadım aşko. Kimi vermiş kimi istiyor. Yani önce Türkçe bilgisi. Bazen ben de yanlış okuyabiliyorum. İnsanlık hali bazen kafamız yortlayabiliyor. Ama dikkatli okumak bizim için 1-0 öne götürecek bir etmendir diye düşünüyorum. Şimdi 3 mol bu adamdan bahsetmiş. Doğru mudur? Sen dedin ki aa hocam bu adam 1'e 3 mol harcama yapmış. Bakın harcanırsa diyor zaten girenler olduğu için dikkat edelim minnoşum. Kaç mol karbon monoksit ve demir oluşur diye sormuş. Canımcım dikkat dikkat. Elimizdeki yapıda şuna dikkat edelim. Mesela burada 3'e kaç var? 1'e 3 ise 3'e 9 mol harcandı. Doğru mudur? 2'ye kaç mol olmalı o zaman? 6 mol dedim. Ya da zorlanıyorsan şunu yap minnoşum. 1 mole biraz önce 3 mol Fe2O3 harcandığını gördüm. O zaman atıyorum 2 mole 6 gelir dersin. 3 mole hocam 9 gelir dersin. Oran orantı mantığı tamamıyla senin matematiksel zekanda yani. Devam ediyorum. O zaman 3'e kaç geldi aşkım? 9 geldi. Tabii şuraya da gözüme çarptı bebişlerim. Oluşur dediği için burayı karbondioksit diye düzeltmemizi yapalım. Çünkü karbon monoksitimiz oluşamaz. Çünkü o adam girenlerde, ona dikkat edelim. Ola ki sorarsam da onu konuşalım zaten. Şimdi minnoş, onu da geçtim. Onu da geçtim. Şimdi elimizde o zaman ben şunu konuşuyorum. Kaç mol CO2 oluşturdum? 9 mol bundan gördüm. Doğrudur. Kaç mol demir oluşturdum? 6 mol de bundan ürün oluştuğunu gördüm. Bunları yazdım. İşte bunları kademe kademe ilerletip biz ne yapacağız? O kısımları yerleştireceğiz. Şimdi diyor ki adam bu sefer diyor ben 2 mol demir elde etmek istiyorum diyor. Gel bir şey söyleyeceğim. Tepkimeyi aşağı yazalım arkadaşlar. Hiç bu noktada yazmaktan vazgeçmiyoruz. Şimdi bebişim adam diyor ki ben diyor aşkı gel senden diyor 2 mol demir elde etmek istiyorum. Bak demirin altında demir yazdım. Kimi soruyor kanks? Karbon monoksit soruyor. Geldim. Bu adam karbon monoksit. 2'ye 2 mol oluşuyorsa bak oluştu elde etmek demiş zaten. 3'e 3 mol harcanır demem gerekir. Doğru mudur? Şimdi sen sazan gibi eğer hocam cevap 3 mol dersen cortu çekeriz aşkım. Neden? Çünkü bize adam birim olarak molü sormamış. Allah'ım ne kadar sinsilik yapmışım, bayılıyorum. Şimdi burada taneyi sormuş minnoşum. Ben çok iyi biliyorum ki 1 mol dediğimiz adam bizim için Na tane içerir. Na tane dediğimiz şey 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane değil miydi? İstersem, canım isterse açarım. Canım isterse açmam. Kimse bana karışamaz aşkı bak. Na 6,02 çarpı 10 üzeri 23'tür ama Na tane diye yazmam lazım. Birim yoksa sen mol değilsin. Buna tekrar arkadaşlar değinmek istiyorum aşkolarım. Devam edelim. Elimizde kaç mol harcanma oldu? 3 mol harcanma oldu. O zaman ne deriz aşkım? 3 çarpı Na tane derim. 1'e Na tane ise 3'e 3 çarpı Na tane. Bunu yazdım. Ya da canım isterse 3 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane karbon monoksit kullanılmalıdır diye de konuşabilirim.
Var mı sıkıntı? Mükemmeliz vallahi. Çok iyiyiz. Çok güzeliz. O zaman güzel. İyiyiz değil mi aşkolarım? Var mı sıkıntı? Bence güzeliz. İyi de gittik. Kademe açısından da diyorum ya, bak mesela 3 tane, pardon 2 tane kalıp anlattım. Ve bu kalıplarda neler sorabileceğini konuştuk aşkolarım. O yüzden bizim için kıymetli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir tane daha kalıbımız var. Onu da anlatayım. Sonrasında ise bir sonraki dersimize asıl soru kalıplarına geleceğim. Şimdi aşkım okuyorum. 0,5 mol bileşik elde edilirken kaç gram alüminyum tepkimeye girer demiş. Diğeri kaç tane baryum atomu oluşur demiş. Diğeri kaç mol baryum oksit oluşur diye söylemiş. Artık ben olayı anladım. Öncelikle 0,5 mol bileşik elde etmekten bahsetmiş. Arkadaşlar eldelerde bakın bu adam bileşikken bu adam baryum elementidir. Onu çok önemsemedim, salladım. Yani şu adamın 0,5 mol olmasını istiyor. Ben her şeyi konuşmak istiyorum o zaman. Bak adam sormasa bile hepsini yapalım mı aşkım? 1'e 0,5 mol oluşuyorsa 3'e 1,5 mol baryum oluşur mesela, onu gördüm. Peki harcananlar ne kadar olmalı, yani girenler dedi. 3'e yine 1,5 olur katsayıda. Bakın sağdan sola gittim, dikkat aşkım. 1'e 0,5 vermiştik, doğru mudur burada? Dikkat. O zaman 2'ye kaç mol kuzucuk? 1 mol şeklinde konuşabilirim. Bak bunları yazdım, cebime koydum. Birinci yargımı konuşuyorum. Kaç gram alüminyum tepkimeye girer demiş. Bu arada gramı sormuş arkadaşlar. Ben alüminyum gramını vermemişim. Hemen alüminyum 27 olduğunu paranteze kondurdum aşkım. Şimdi o zaman ben soruma baktığım zaman 1 mol alüminyumuz 27 gramsa ben de zaten burada 1 mol kullandığım için direktman 27 gram Al reaksiyona girmiştir dedim. Bu cepte. AL'nin L'si büyük değil tabii. Yanlış anlaşılma olmasın. Ay silgim kocaman. <laughs> Geldim dur. Yapamadım. <clears throat> Şimdi geldim aşkım. Tekrardan konuştum. 27 gram Al şeklinde konuşamadım. Al. Sonra geldim kaç tane baryum atomu oluşur? Dikkat aşkım. Baryumun ben 1,5 mol olduğunu gördüm. Hemen dikkat ediyorum. Türkçe bilgisi çok önemli. 1 mol biliyorsun ki Na tane ise bizim elimizde yukarıda denklemin altında 1,5 mol baryum olduğunu gördüğüm için burası ne kadar dedim aşkım. 1,5 çarpı Na tane derim. Ya da işte 1,5'da direktman Avogadro sayısını çarparak yolumuza devam edebilirsin. Bence bunda sıkıntımız da yok. Devam ediyorum. Adam sormuş kaç mol baryum oksit oluşur demiş. Zaten ben bunu bulmuştum aşkım. Bakın burada 1,5 mol buldum katsayısına göre. O zaman bu adam 1,5 mol şeklinde konuşuruz. Ya da taneyi sorsaydı derdim ki 1 molümüz işte Na tanedir mantığında ilerledik. 1,5 molümüz de Bir an yanlış yaptım sandım. <laughs> İkisi de 1,5 geldi ya, kalpten gittim aşko. 1,5 molümüze 1,5 çarpı Na tane şeklinde konuşabildik. Yani aslında bunu sorduk. Biz bunu dayanamadım. Cevaplamak istedim. Nasılız? Umuyorum ki iyiyizdir aşkom. Güzel kalıplara değindik. Şimdi bunları konuştuk ya, bir sonraki derste bunları bilerekten çok güzel bombastik 3 tane sorumuz var. Güzel sorular. Yani şey gibi düşünmeyin. Aa, 3 tane soru mu çözeceğiz hocam gibi düşünmeyin. Çünkü böyle yavaş yavaş aheste aheste kalıpları göreceğiz. Ezber gitmeyeceğiz. Çünkü bu sorularda bir şeyi farklılaştırdığı zaman biz sıkıntıya düşüyoruz aşkım. O yüzden sıkıntı, stres olmadan o güzel soruları yanıtlayacağız. Sonrasında ise soru çözümünde bunları pekiştireceğiz zaten. O zaman sizleri çok çok öpüyorum. Bir sonraki dersimize bunları tekrar etmeden kesin de gelmiyoruz aşkım. Eğer molde sıkıntı yaşıyorsak molü tekrar edip geliyoruz aşkım. Eğer molü hocam ben dinledim soru çözümlerinde sıkıntı yaşıyorum diyorsan soru çözüm kısmını dinliyorsun. Eğer hala soru çözümünde sıkıntı yaşıyorsan anlamadığın yerleri soruyorsun. Ben de sana bir güzel yanıtlıyorum. O zaman sizleri çok öpüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bay bay.